Merhabalar canlar, videoma hoş geldiniz. Sevgili boğalar, hanımlar, beyler, hepiniz videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım boğa burçlarının on beş ila otuz Kasım tarihlerinde neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer, neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Bu arada beni destekleyen, beğeni ve yorumunu esirgeyen hepiniz iyi ki varsınız. İlk kez rastlayanlar da abone olursanız harika olur. İlk etapta sevgili boğalar, neye kafayı takıyorsunuz? Şu üç günlük dünyada hiçbir şey kafaya takacak kadar böyle sizden önemli ve değerli değil diyebilirim. Baş harfiniz Hatay'ın H'si olabilir. Sanki birinden bir telefon hediyesi mi aldınız? Asla o hediyeyi unutamıyor gibisiniz. Bu en zor bir anınızda size gönderilmiş bir hediye olabilir gibi gibi. Sanki böyle Yozgat'ın Y'si de var isminizde. Hayriye olabilir. Ya da bilemiyorum. Her ne ise e, böyle sanki böyle Yozgat'ın Y'si ve Hatay'ın H'si olanlar, en zor anınızda yanınızda olan, size destek veren bir kişiye çok büyük bir fayda, çok büyük bir destek de sizler vereceksiniz. Bay ya da bayansınız. Burada e, sağlam dostluklarınız olacak diyebilirim. Kurban bilincinden çıkacaksınız. Ee, böyle iş yerinde gruplaşmalar olmuş olabilir. Böyle sizden öncekiler ile sizden sonrakiler veya siz birazcık e, sıkıntı yaşamış olabilirsiniz. Siz kendi işinize bakacaksınız. Ayağınızı kaydırmak isteyen birilerine karşı böyle ön yargılı olmayacak, yargısız infaz yapmayacak, gruplaşmalara sizler katılmayacaksınız ve kendiliğinden zaten bu problem ortadan kalkacak. Yani böyle sizinle uğraşmaktan o iş yerinde vazgeçme enerjisinde olacak birisi görülmekte. Şu an bulunduğunuz iş ile alakalı değil de kafanızda bambaşka bir iş, bambaşka bir portre her neyse bulunmakta. O konuda büyük bir başarı, büyük bir yol kat etme gibi durumlarınız olacak. Ama en ince ayrıntısına ve detayına kadar çok iyi düşünmeniz gerekiyor. Hani iflasın eşiğine gelme gibi durumlarda yaşamamak için böyle hani muhasebeleştirmeleri çok iyi tutma enerjisinde olacaksınız. Kandırılmalara, dolandırılmalara karşı dikkatli olacaksınız. Biriniz bin olma enerjisinde olacak diyebilirim.
Ya böyle ev almayı kafaya takmış gibi aranızdan biriniz. kırk yaş altı, otuz beş otuz beş kırk arasında olabilirsiniz. Ev alma ile alakalı konuları çok fazla kafaya takmış gördüm sizleri. İki aşağı iki yukarı derler ya. Ee, böyle eviniz var gibi ama sanki siz değil başkası oturuyor. Böyle yani verasetli bir yer mi? Ya da e, işte ne bileyim tapu sizin üzerinizedir. Hanenizden birinin üstündedir ama başkası da oturabilir. Ya da ortaklaşa alınan bir yer mi bilmiyorum ama size faydası yok gibi. Sanki böyle dörtlü bir vade içerisinde bir ev ile alakalı bir hayalinizi ortaya koyma enerjisinde olacaksınız. Böyle birisine de ciddi bir destek veriyorsunuz boğalar. Elinizde olduğu kadar birisine de ciddi destekler sunduğunuz görülmekte. Aşk hayatınız ile alakalı kırılganlıklar, kırgınlıklar, yanlışlıklar ortadan kalkacak. Evet, burada iş mi, aşk mı, proje mi her ne ise hatalara mahal vermeme enerjisinde olacaksınız. En aza indireceksiniz. Yani böyle umut ettiğiniz, eskiyi düşündüğünüz bir konuda olabilir. Bir arkadaşlık, bir dostluk ya da parasal bir mevzu. Umutlarınızı yitirmediğinizi görmekteyim. En ummadığınız bir anda da sanki böyle eh, yeş, hani umudunuz yeşerecek diyebilirim. Dinlenmeye ihtiyacınız var gibi. Çok fazla konuları kafaya takıyorsunuz. Böyle kendi kendinizi yenileyeceksiniz. Böyle hafızayı reset atma enerjisinde olabilirsiniz. Böyle kendi kabuğunuza çekilmiş, kendi böyle iç sesinizi dinlediğiniz bir süreçtesiniz. Habire vesvese böyle nasıl diyeyim beyninizde olabilir. Durup durup kendinizi kurma enerjisinde de olabilirsiniz. Artık başarısız olacağınızı düşündüğünüz bir konu ile alakalı olabilir. Ya da maddi anlamda kazık mı yediniz? Bu konuda da olabilir. Aşk hayatınız ile alakalı düşündüğünüz bir kişi var. Uzun süredir araya irtibat kopukluğu girmiş olabilir. Neden aramıyor, niçin aramıyor gibi gibi. Sanki bu kişi ufak bir kaza geçirmiş olabilir, ufak bir operasyon atlatmış olabilir ya da hastanede yatıyor da olabilir. Ee, bu kişiden size haber gelecek, dönüş olacak. Yeniden bu kişiyle irtibata geçeceksiniz. Hiç canınızı sıkmayın diyor fincanımız. Kısır döngüden kurtulacaksınız bakın. Böyle sanki monotonluk bana göre değil diyor gibisiniz.
Ruhsal sıkıntılar, ruhsal problemler, böyle bir dinginlik, böyle bir monotonluk, bir yavaşlık bana değil gibi. Evet, böyle kendinizi zaman zaman uykuya veriyor olabilirsiniz ama bu da ruhsal tedavi amaçlı da olabilir. Bu döngüden çıkacaksınız. Yeni uğraşlar, yeni hobiler ya da iş ile alakalı kendinize bir iş bulabilirsiniz. Böyle sizlerden daha böyle olgun birinden bir destek alabilir bazılarınız. Ya da daha bilgin, bilge birinden. Yolunda gitmeyen iş hayatınız ile alakalı kariyer odaklı fikir çatışması yaşadığınız kişi ile de uzlaşma enerjisinde olacaksınız. Bu bir ortağınız da olabilir ya da ortak projeye dahil olduğunuz kişi de olabilir. Böyle beklentilerinizin altında bir başarıyı kabul edemiyor gibisiniz. Siz ya da emrinizde çalışan kişiler fark etmeksizin, hani böyle sizin beklentinizin her zaman üstünde bir başarı olması gerekiyor. Herkes için bunu istiyor gibisiniz. Başarıya hayran ve aşık gördüm sizleri. Bakın, el açıp dua ettiğiniz bir konuyla alakalı da böyle ağırdan ağırdan giden bir durum var. Böyle zamanı çok iyi değerlendirme enerjisinde olacaksınız. Sanki adeta zamanla yarışıyor gibi gördüm sizleri. Böyle bazı işler ya da bazı projeler günlük, saatlik, böyle zaman ile alakalı yarışacağınız bir projeye de dahil olabilirsiniz. Ama başarılı olacak mısınız? Olacaksınız. Ee, evlilik ile alakalı olabilir. Sanki size akıl danışan bir kişi var ama sizin verdiğiniz aklı uygulamıyor olabilir. Çok kızıyor gibisiniz. Madem uygulamayacaksın neden bana soruyorsun deme enerjisinde de olabilir bazılarınız. Evet, böyle sizin özlediğiniz ya da sizi özleyen bir kişi adım atmıyor gibi. Bunda keçi inadı var diyor gibisiniz. Nasıl bir inat, nasıl bir inat? Ben böyle inat hayatta görmedim diyor gibi gördüm bazılarınızı. Ee, çok iyi anlaştığınız ama araya soğukluk giren, çok iyi anlaştığınız ama araya mesafe giren birisiyle de e, karşı karşıya gelme, olayların seyrinin değişmesi veyahut da her şeyin düzene girmesi gibi durumlar olacak mı? Olacak. Sizler bir kayıp yaşamış gibisiniz. Belki kendi elinizle verdiniz, belki bir vade koydunuz, geri gelmedi. Borç alacaklı, alacaklı taraf sizsiniz ama. Yani böyle yani iki yüz bin civarında bir rakam elinizden çıkmış olabilir. Sanki bunun vadesi geçmiş gibi. Para yüzünden bir kişiyle aranız bozulabilir.
Yani vermeseydim de kötü olsaydım daha iyi diyor gibisiniz. Yani köpeğin önüne atsan yemez ama insanların arasını açan şu para diyor gibisiniz. Hani arkadaşını kaybetmek istemiyor isen borç para verme derler ya. Bu modda tam size göre. Sözünde durmadığına kızıyor gibisiniz. Para yüzünden bir arkadaşınızla aranızda açıklık olabilir. Evet, burada bakın ters dönen bir balığınız var. Debeleniyor size gelmek için. Ters dönen bir balık öyle ya da böyle allem edecek, gallem edecek, sana doğru gelecek diyebilirim. Kısmetinin önüne geçmek isteyen birileri olabilir ama o kısmet sana gelecek. Evet, iyi anlamda iyi yönlü kaderiniz değişecek. Kaderden kaçış yok diyebiliriz. İyi yönlü kaderiniz değişecek. Ee, kısmetinizde, balığınızda, paranızda, makamınızda, mevkiinizde ticaret erbabı olabilirsiniz. Ticaretinizde gözü olan birileri olabilir ama dediğim gibi e, böyle kendi talihin olacaksın. Her şeyi ben tek başıma yaptım diyor gibisiniz zaten. Kendi talihiniz gene siz olacaksınız. Bakın kaderinizde gerçekten böyle baştan yazılacak. Sevinç gözyaşlarınız, mutlu gözyaşlarınız olacak. Duygusal anlar olacak. İki dileğiniz aynı anda kabul olabilir. Aranızdan birinizin iki dileğin aynı anda gerçekleşecek ve bir duygusal bir an yaşayabilirsiniz. Erkek çocuk ile alakalı bir müjde, bir haber alabilirsiniz. Bu erkek çocuk sureti görünüyor. Erkek çocuğu ile alakalı müjdeli bir haber yolda diyebiliriz. Böyle sizi olumsuz etkileyen kendi düşüncelerinizden kurtulacaksınız. Kafanızın içerisini bir boşaltacaksınız. Durmadan düşünüyor gibisiniz, durmadan aktif gibi birazcık böyle dinlenme enerjisine geçeceksiniz. Sınav, kariyer ve eğitim hayatınız ile alakalı böyle bir yükselişiniz olacak. Bölümünüz değiş, değişebilir. Hoşunuza gitmeyen bir bölümü okuyor iseniz baştan alabilirsiniz. Ya belki başkalarına göre zaman kaybı olacak ama en azından hoşunuza giden ve başarılı olabileceğiniz bir meslek elinize alacaksınız. O alanda ve o dalda çok büyük bir başarı kat edeceksiniz diyebilirim. Eğitim hayatınız ile alakalı böyle başarı kaçınılmaz olacak. Oturup düşündüğünüzde bir konu var. İşin içinden çıkamadığınız hane halkı olarak bir durum olabilir. Bu konu ile alakalı da bakın sıkıntıları bertaraf edeceksiniz. Huzur ve mutluluk ile gark olacaksınız diyebilirim. Nazara gelmiş olabilirsiniz. Çok iyi dostluklarınız, çok iyi arkadaşlıklarınız nazara gelmiş olabilir. Kısa boylu kilolu bir beyefendi yüzünden de e, böyle sanki Çok büyük bir sıkıntı almış gibisiniz. Yere bakan böyle Şam şeytanı gibi birisi bu. Kısa boylu kilolu bir erkek görünüyor. Tosbağa gibi bir şey. Bu kişi yüzünden büyük bir sıkıntı almadıysanız alabilirsiniz ama almış gibisiniz. Böyle birazcık negatif etkilemiş sizi ya da hanenizi. Böyle iki ay ya da iki hafta içerisinde hanenizde bir kutlama olabilir. İki hafta ya da iki ay. Bakın ikili bir vade içerisinde hanenizde kutlama olacak diyebilirim. Evet. Şöyle koyalım. Bakalım. <clears throat> Ee, Boğa burçlarını on beş ila otuz Kasım'da neler bekliyor? Bay ya da bayansınız. Bakın bu atı verdi. Şöyle aa burada sizler gibi para kraliçesi. Ay pardon, tam bir kraliçesiniz. Bolluğu ve bereketi üzerinize doğru çekeceksiniz. Boğa burcu beyleri sizler gibi Boğa burcuna mensup ya da Oğlak Başak burcuna mensup bir hanımefendiyle tanışabilirsiniz. Eğer kalbiniz boş ise bu kişinin kalbi ve gönlü zengin diyebilirim. Ya da bay ya da bayansınız, fark etmeksizin. Böyle on beş ila otuz Kasım tarihleri arasında çektik biz bu kartları. Gönlünüz ve kalbiniz o kadar zengin ki böyle birilerine maddi desteklerde bulunabilirsiniz. Yürüdüğünüz yollara, geçtiğiniz yollara bolluğu ve bereketi hakimiyet sürdürebilirsiniz. Adeta yürüyen bolluk bereketsiniz diyebilirim. Bakın resmen meyve ağacının altında oturuyorsunuz. Gökten sebil gibi rızkınız yağma enerjisinde olacak. Ya inanılmaz. Sekizli bir vade içerisinde de e, çok önem verdiğin, çok istediğin, çok arzu ettiğin niyetine bakın sahip olacaksın. Arzu ve isteklerine kavuşacak olarak çıktınız. Arzu ettiklerin seni bulacak. Bakın çok büyük niyetleriniz, çok büyük dilekleriniz gerçekleşme enerjisinde olacak mı? Olacak. Ya küskünlüğünüz var sizin ya da karşı tarafın, bilemiyorum ama hayal kırıklıkları var burada. Ya birinin gönlünü ve kalbini alacaksınız ya da sizin gönlünüzü ve kalbinizi alacak olan birisi burada görülmekte. Hayal kırıklıklarınız son bulacak. Ya böyle bazen öyle bir an geliyor ki hayattan eli ayağı eteği çekesiniz sanki geliyor gibi.
Böyle istemiyorum diyor gibisiniz. Çok istediğiniz bir şey vardır. Bunu almanız için, bunu yapmanız için. Mesela örnek veriyorum, izin verilmemiştir. Sonrasında evet denmiştir ama sizin iştahınız kaçmıştır gibi gibi. Bu aşk olsun, iş olsun, kariyer olsun, para olsun fark etmiyor. Niyetiniz, dileğiniz ile alakalı da olabilir. Önce hayır diyen, sonra evet diyen bir kişi sanki sizi ikna etme enerjisinde gibi. Ama karşı taraf da üzgün. Bir mahcubiyet var gibi görüyorsunuz değil mi? Boğalar, boğacanlar böyle mahcubiyet içerisinde gönlünüzü almak isteyen sanki birisi var gibi. Bu kişi belki size fırsatlar sunacak. Bakın elinde hediyesi, elinde kupası görülmekte. Böyle sanki oynamam küstüm dediğiniz bir konu ile alakalı hadi tekrar oynayalım ya da hadi yeniden başlayalım gibi gibi. Enerjinizi yükseltmeye çalışan, seni ikna etmeye çalışan bir kişi görünüyor burada. Evli olanlar eşiniz ile aranızda bir sıkıntı var ise böyle hani kalbim senindir ya da dile benden ne dilersen diyebilir ya da sevdiğiniz kişi, partneriniz. Bir gönül kırıklığınız, ya gönlünüz bir şey kırılmış gibi. Ee, burada gönlünüzü almaya çalışan da görülmekte. Ama dediğim gibi yüz ifadesinde bir mahcubiyet var gibi ya da çocuksu bir masumiyet. Çocukça bir şeyden bir küslük olmuş olabilir. Böyle bir barışçıl bir durumda olacak mı? Olacak. Evet, bazı konularda mesela maliye olabilir, bakanlıklar ile alakalı olabilir. Bilemiyorum ama bazı durumlarda da böyle sonuç, hoşunuza gidecek sonuçlar olacak. İşiniz ve kariyeriniz ile bu iki haftalık zaman içerisinde bir takım eksiklikler, evraklarda e, hızlanmalar olabilir. Ya da maliye, devlet kurum ve kuruluşlarından beklediğiniz evraklar var ise e, ya da beklediğiniz onaylar var ise en müsbet şekilde sizlere doğru gelecek diyebilirim. Evet, hedefi on ikiden vuracaksınız. Bakın turnayı hedefi on ikiden vuracaksınız. Başarı kaçınılmaz olacak boğalar. Koyduğunuz hedef ya olacak ya olacak dediğiniz bir durum var. Bunun ile alakalı e, bu süreçte harika haberler alacak gibisiniz. Ve gene Hani niyetim kabul olacak mı? Aklımdaki kişi adım atacak mı? O ya da bu kalbindeki o soru ne ise o soru ile alakalı da harika üstü bir kart geldiği için bunu burada bırakıyorum. Kalbinden ne geçiyor ise, gönlünden ne geçiyor ise olacak diyebilirim. Mesela kısmetin kapalıdır. Aşk hayatın ile alakalı hiç kimse yoktur hayatında. Evlilik yolunda ilerleyeceğin bir kişi hayatına çıkabilir. Ya da aşık olduğun kişiyle sorunlar yaşıyorsan bu sorunlar ortadan kalkabilir. Benim iş ve kariyer odaklı sıkıntılarım var diyor iseniz de gene bu sıkıntılar da bertaraf olacak. Yerini büyük sevinçler alacak diyebilirim. Ya da arkadaş dost ile alakalı da gene büyük sevinçler yaşayacaksınız. Niyet ettiklerin, arzu ettiklerin sana gelecek ya da seni bulacak diyebilirim. Her şey hakkınızda hayırlısı olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.